Herkese merhaba. Ben Guru. Zaten beni tanıyorsunuz. Bu zor zamanların üstesinden gelmek için size yardımcı olacak birkaç önerim var. Öncelikle sosyal mesafeye alışın. Üzgünüm seni görmedim. Bunu hep yaparım canım. Yine görmedim. Yapabileceklerinizi sıralayın. Evde kalıp yapabileceğiniz birçok şey var. Mesela neşeyle dans edin. Yeni bir şeyler pişirmek konusunda cesur olun. Mesela ben et ve şekerleme ikilisine bayılırım. Tüm önemli toplantılarınızı video konferans yöntemiyle yapabilirsiniz. Çok pardon. Oo, eğleniyor musunuz? Tamam tamam eğlenin dediysek o kadar da değil. Ve şimdi pek gerçekçi bir beklenti değil ama birbirinize nazik olun. Herkes için zor bir süreçten geçiyoruz. Kesiyoruz. Hepsi bu. Evde kalın, sağlıklı kalın. Ve asla unutmayın. Bu süreci beraber yaşıyoruz. Ama tabii ki ayrı ayrı evlerimizde yaşıyoruz. Anlayın işte.